Selamlar dostlar. Bugün bizim 19+1 19 Ruhsal Bilgelik Öğretileri diye bir kitabımız var. Bu kitapla ilgili size bilgiler vereceğim. Bu bir ders kitabı, kendini bilme kitabı. Şimdi burada sadece 19+1'in ne olduğunu size anlatacağım. Şimdi bizim sistemde 7 tane çakra var. Zaten biliyorsunuz çakraları. Bu 7 çakranın üzerine 12 daha çakra koyduğumuz zaman 19 çakra yapıyor. Yani bir insan bedeninde 19 tane çakra var. Artı bir de Hak kanalı oluyor, Allah kanalı oluyor, evrensel bütünlük kanalı oluyor. Bizim çakralarımızın isimleri biraz farklı. Mesela kök çakraya toprak çakra diyoruz. Çünkü alemde 4 tane element var. Toprak, su, ateş, hava. Toprak neresi? Kök çakramızın, yani atıklarımızın, yediğimiz atıkların boşaldığı yer toprak çakra. Cinsel çakra, su çakra. Ateş olan çakramız bedenimizde sıcak olan yerler. Üçüncü çakramızda olan yerler dalak, pankreas gibi ısıtan yerler. Şimdi su çakrada sade su var. Toprak çakrada zaten bir toprak atık var. Ateş çakrada da bedenimizi ısıtan, işte mide gibi, karaciğer gibi, pankreas gibi olan yerler var. Hava çakrada da nefes aldığımız akciğerler. Şimdi yani evren nasıl dört temel üzerine oturduysa bedenimiz de toprak, su, hava, ateş, toprak, su, ateş, hava çakra üzerine, hava maddesi üzerine oturmuş. Bunun üzerine bir alttan düşünün. Toprak, su, ateş, hava, akciğerlere kadar geldiniz. Bunun üzerine bu dört element sizde oturunca buna ses çakrası geliyor. Yani artık siz bu dört elementi kullanarak konuşabilme kapasitesine gelmişsiniz. Bu konuştuktan sonra kişi burada kendi gücünü, kendi kuvvetini ortaya çıkarmış oluyor. Kendi sesini ortaya çıkarmış oluyor. Sesle aleme hitap etmesini öğreniyor. Yani konuşan bir artık insan rolünü alıyor. Bunun üzeri üçüncü göz çakrası, yani alnımızda bulunan yer. Burası da yükseliyor, bakın dikkat ederseniz. Şimdi seslen 5. çakra oldu. 6. çakrada görmek. Görmenin içinde ses, koku, görmek ve tat almak baş bölgesinde. Baş bölgesinde bu. Bu da 6. yer oluyor ve 7. yer de Tepe çakra diye. Bu da evrensel bütünlüğe bağlanıyor. Bunlar merkez 7 çakra. Bizim çakra anlayışımız bu şekilde. Ama bunun üzerine 12 tane daha çakramız var. 12 tane çakramız var. Şimdi tekrardan bu 7 çakrayı içine koyarak 12 çakranın nasıl çalıştığını size kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi sağ ayak, ayak tabanı bir çakra. Eril enerjiyi taşıyor. Ne demek bu eril enerji? Bir yere adım atmak. Yani bedenimizin sağ tarafı eril, sol tarafı dişil zaten. Sağ taraf eril. Eril yapmak, başlamakla ilgili bir çakra ve enerji de alıyor. Yani topraktaki enerjiyi alıyor. Sol ayağımızda dişil enerjinin alışverişini yapıyor. Yani bedenimiz sağ ve sol ayağa dikeldiği zaman bu sağdan ve soldan enerji alıyor. İki çakra burada var mı? Ellerimize geçelim. Sağ el eril. Bir şeyi başlarken hep tokalaşıyoruz. Bir şeye başlıyoruz ya hani sağ taraftan eril. Rahman ve Rahim. Rahman olan taraf sağ taraf. Rahim tarafı da bunu bütünleştiren, bunu büyüten taraf. Sağ el eril, sol el dişil diye. Bunlar da bedende oturdu mu? Dört çakra açığa çıktı. Şimdi 5. çakra toprak çakra. Temin anlattığım yer, kök çakranın olduğu yer. 6. çakra su çakra. Böbreklerle cinsel çakranın olduğu yeri teşkil ediyor. Böbreklerden yani suyun atıldığı, suyun tutulduğu yer su çakra. Burada enerji var. Bunlar hep enerjiyle çalışan sistemler. Ateş çakrada dalak, karaciğer, pankreas, midenin bulunduğu, göğüsün sana yakın olduğu yerler. Tabii bunları yöneten mesela toprak çakrada Azrail yönetiyor burasını. Çünkü bitiş noktası, orası yok oluş noktası olduğu için orasını Azrail yönetiyor. Su çakrasını da İsrafil yönetiyor. Çünkü o doğum yaptıran, hani bir şeyi başlattıran, ne diyor? Sur borusunu üfledi İsrafil diyor ya, işte o sur borusu aslında tohumu attığı yer İsrafil. Ateş çakrada Mikail yönetiyor. Göğüste bulunuyor. Dediğim gibi dalak, karaciğer, pankreas, midenin olduğu yerler, ısıtan yerler ateş çakra vazifesini görüyor. Hava çakrada dikkat ederseniz aynı burun gibi bu da Cebrail yönetiyor göğüs bölgesinde. 4 element şu anda size oturdu ve bu 4 element sizin elleriniz, ayaklarınız ile birleşti. Kalp çakrası ve hava çakrası ikisi birlikte hareket ediyor. Cebrail yönetiyor demiştik. Şimdi gelelim bedenimizin boğazına kadar geldik. Burada ne oldu? 4 ana merkez ve 4 tane de 2 el, 2 ayak, 8 tane oldu. 9 da tam göğsümüzde bulunan kalp. Bu özel bir yer. Kalp çünkü bütün kan pompaladığı için, kanın içinde su olduğu için, bütün bedeni gezdiği için bu kan, bu titreşimi kanla alıyor. Kandan alıyor. Yani evrensel titreşimi hissiyat diyorlar buna, hissetmek. İşte bunu da kalp yapıyor. Kalp özel bir bölüm. Hava çakra değil. Kalp farklı bir şey. Bu kalp çakrası 9 yaptı. Şimdi boğazımıza kadar geldik. Şimdi buradan sonra boğaz çakrası 10. yere geliyoruz. Bu ses çakrası boğazda oluşuyor. Bu dil konuşması, yani konuşan bir dil ve tat alan bir dil. İki tane hali var dilin. Biri konuşuyor, biri tat alıyor. Bunlar iki ayrı çakralar gene oluyor. Tat alma çakrası 11, 12 koku alma çakrası. Boğaz ses çakrası dil konuşan, bir de tat alan dil var. Tat alan dil maddedeki manayı çözmek için yaratılmış. Kalp nasıl hissediyor ya, ayaklar da hissediyor, el de hissediyor. Çakraların hepsi hissediyor, alemi hissediyor bunlar. Ayrıca iç alemleri hissediyorlar. Tat da iç alemi hissediyor aslında. Sen sanıyorsun ki işte bir elmanın tadı var. Halbuki elmanın tadı değil. Sen o elmadaki tadı alıp onu analiz edebilme kabiliyetine gelebiliyorsan iç alemi de görebilirsin. Aslında sen dilini tat almak için kullanıyorsun ama aslında evrensel oyunu çözmek için bu tadı alıyorsun. Ne yapıyorum, ne ediyorum, nereye gidiyorum gibi. Gelelim burna, 12. çakramız. İç alem, burun. Bu sol burun, koku alan yer dişil. Sol taraf dişi demiştik. Sol taraftan alınan kokular, bir de sağ taraftan alınan kokular var. Sağ taraftan alınan kokular eril görevini görüyor. Ne demiştik başta? Eril demek başlatan, oluşturan, yürüten. Dişile ne demiştik sol tarafta da? O da büyüten, geliştiren, anne gibi düşünün. O da büyütüyor, genişletiyor. Yani biri ol diyor, biri ol konumunu büyüterek genişleten bir sisteme ait. Şimdi dil, burun, dil iki tane. Tat alan, koku alan. Pardon, dil iki tane. Tat alan, konuşan. Konuşan nereye bağlı? Akla bağlı. Tat alan, tat alan da akla bağlı. Yani aslında hepsi bunun beyne bağlı. Sol burun, sol burun dişi olan, sağ burun eril olan. Eril başlatıyor, dişil onu genişletiyor. Bunları koku alarak olayın nereye gittiğini, olayın ne olduğunu, olayın nasıl analiz ettiğini öğrenmeniz için size verilmiş azalar.
14'e gelelim. 14. Çakramız görme çakrası. Göz. Sağ göz eril, sağ bakış. Sağ bakıştan baktığın zaman hani nazar falan değdirtilen yer aslında. Yani oluşuma başlatan yer. Yani 5 ağzan aslında, yani dilin, burnun, gözün, kulağın analiziyle sen olayları başlatıyorsun veya bitiriyorsun. Şimdi sağ taraf gören göz eril, başlatma. Sol gözde dişil, onu ileri götürme, düzeltme, büyütme. Aynı anne gibi düşünün, birini baba gibi düşünün. Şimdi 16'ya gelelim. Duyma çakrası. İç alem, kulak ve dış alem diye ikiye ayrılıyor. Sol kulak duyan dişil enerji, sağ kulak gene eril. Erilde neler duyuyorsunuz? Rahmani bilgiler. Dişilde de o rahmani bilgileri ilerleten bilgiler. 18. Bunların hepsinin tepe çakra diyorlar. Tepe, aklın, üst bilincin olduğu yer. Tam akıl artık. Ne oldu? Ayaktan 18'e kadar nokta tarif ettik size. 18 nokta var. En üstte de akıl var. Ve üst bilinç var. Üst bilinç. Akıl ve üst bilinç. 19'da da küçük beyincik, alt bilinç var. Bilinçaltı diyorlar, zihin diyorlar. Oradan metafizik giriyor. Şeytanlar, cinler alemi gibi bilinçaltı, genetik kodlamalar hepsi buradan çalışıyor. Zihinden çalışıyor. Yani 18 ve 19 birbirini ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu 19'un hepsine birden 19'a kadar hepsi tepe çakraya bağlı. Akla bağlı. Akıl ile yönetilen bir sistem. 19 artı 1 de hepsini kontrol eden evrensel akıl hissi bilgisi. Nur ruhla birleşti, hak bağlantısına geçti. Biz böyle bir sistemi keşfettik ve biz böyle bir sistemi bizim 19+1 kitabımızla, yani şu kitap, bu kitabımızla bunu isteyen kişilere bedenini nasıl kontrol eder diye öğretmesini tarif ediyoruz. Bize katılmak isteyen arkadaşlar kendi fiziksel bedenlerinin çakra dengelemelerini ve çakra kullanım sistemlerini ve bunların içe açılan ruhsal boyutlarını keşfedebilirler. Herkeste bu makineden var ama kendini bilmeyenlerde bu sistem çalışmıyor. Onlar direkt tek yerden çalışıyorlar. 19. çakra olan küçük beyincik. Bildikleri kadar hareket ediyorlar. Bizim görevimiz O diğer 18 çakrayı açmak ve artı 1 olan, 19+1 olan hak ile tanıştırmak. Yani kendisinden tanıştırmak. Kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilen bütün bedendeki çakraları kullanmasını bilir. Biz bedendeki çakraları kullanarak alemsel sisteme onu adaptasyon yaptırıyoruz ve alemsel sistemde kendi kader programını bulması için yardım ediyoruz. Bize katılmak isterseniz sizi davet ediyorum. Teşekkür ederim.